Merhaba, bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz popcorn modeli altı on iki ay arasında giyilebilecek bebek patiğini öreceğiz. Tabanı şöyle göstereyim, on santim kadar olacak. Fakat genişleyebiliyor. Bu patik için çok az bir ip kullanıldı. Yani bir bebek yeleği yaptıysanız ondan artan iple yapılabilir. Yarım ip, yarım ip bile gitmedi, yani elli gramdan az gitti. iki yüz elli metre uzunluğunda yüz gramlık bebek iplerinden kullanabilirsiniz. üç buçuk milim veya üç milim şişle örülebilir bir patik. Popcornlar için de tığa ihtiyacınız olacak. Bunun dışında e, dikmek için tabii iğneye ihtiyacınız olacak. O zaman malzemeleriniz hazırsa hadi başlayalım. otuz yedi ilmek şişimizi atarak başlıyoruz. otuz yedi ilmek şişimizi attık ilmeklerimizi. Şimdi bu sırayı haroşa örgü olarak yapacağız. Bu yaptığım, ördüğüm sıra şu an patiğin ters yüzü oluyor. Ben bu sıramı hiçbir işlem yapmadan bu şekilde başladım örmeye. Bu sırayı bitireceğim. Arka yüz yani bu. Bu sırayı bitireceğim. Ondan sonra ön yüze gelince şuradaki ve ortadaki şu arttırma yaptığım yerleri ve kenardaki arttırma yerini yap-, yapmayı göstereceğim. Şimdi arka yüzümü hiçbir işlem yapmadan ördüm. Şimdi otuz yedi ilmek var. Ee, ön yüzlerde yapacağım bir işlem var. O işlemi açıklayayım size. Bir öreceğim ve ondan sonra bir arttıracağım. Şu aradaki ilmek sayım hep eşit olacakmış gibi hep on yedi ilmek olarak sayacağım şu arayı. Şu arttırma yaptığım yer, bir de şurada arttırma yapıyorum. Şu topuk kısmında arttırma yapacağım ve burun kısmında arttırma yapacağım. Ee, o yüzden hep ön yüzde yapacağım. Şu an birinci sıradayım. Birinci sırada bir diş örülmüş vaziyette şu an. Bir öreceğim, bir arttıracağım. Sonra on yedi ilmek öreceğim. Bu ortadaki arttırmayı yapacağım. Arttır, bir ör, arttır olacak şurada. Sonra on yedi ilmek tekrar öreceğim. on yedi ilmeklerimiz sabit. Bir arttıracağım ve burada bir ilmeğim kalacak. O ilmeği de öreceğim. Bu birinci sıra için geçerli. İkinci sırada da iki öreceğim, bir arttırma yapacağım. Yine on yedi ilmeklerimiz sabit. İkinci sırada o arttırdığım birer ilmeklerim üç ilmek oluyor. Yani ortada birer ilmek sağdan soldan arttırdığım için üç ilmeğe çıkmış olacak. Üçüncü sırada ise O beş ilmeğe çıkacak bu ortadaki. Dördüncü sırada yedi ilmeğe çıkacak. Hep ikişer ikişer artacak bu kısım. İkişer ilmek artarak böyle V şeklinde gelecek. Burası da birinci sırada bir örüp bir arttıracağım. İkinci sırada iki örüp bir arttıracağım. Üçüncü sırada üç örüp bir arttıracağım. Burada da aynen buradaki arttırmanın simetriği olacak. Bir kalacak, iki kalacak, ikinci sırada iki kalacak, üçüncü sırada üç ilmeğim kalacak. Onun önünde arttırma yapacağım. Bu şekilde arttırmalarımı hep ön yüzde yapacağım. Arka yüzde hiçbir işlem yapmadan haroşa örgü olarak devam edeceğim. Böylece otuz yedi ilmek başladığım, e, patiğimin tabanını elli yedi ilmek olana kadar devam ettireceğim bu işlemi. Ben şimdi birinci sıradayım. Ön yüz burası. Ön yüzde birinci sıradayken başlıyorum arttırma yapmaya. Bir örüyorum. Arttırmayı bu şekilde yapıyorum. Sonra on yedi ilmek örüyorum. on yedi ilmek ördüm. Tekrar bir arttırmamı yapıyorum. Bir örüyorum. Ortadaki şu kısım bir örüyorum. Bir arttırmamı yapıyorum. Böylece ortadaki burun kısmını üç ilmeğe çıkarmış oldum. Burada tekrar on yedi ilmek örüyorum. Sonda bir ilmeğim kalacak. Orada bir arttırmamı yapacağım ve bunu öreceğim. Son ilmeğim kaldı. on yedi ilmek ördüm. Tekrar arttırıyorum. Böylece taban kısmında topuktaki arttırmaları yapmış olduk. Ortadaki şu arttırma yaptığım yerde şu burun olduğu, burunun olduğu kısım. Şimdi burası ters yüzüm. Hiçbir işlem yapmadan örüyorum. Sonra öne geldiğimde ikinci sıra arttırmamı yapacağım. İkinci sıradayım. Şimdi ikinci sırada şuradan anlıyorum. İki diş örülmüş vaziyette. İki tane örüyorum başta. Ondan sonra arttırmamı yapıyorum. Sonda da yine buradaki gibi iki ilmek kalacak. Orada arttırma yapacağım. Bu iki ilmek ördükten sonra arttırmamı yaptıktan sonra on yedi ilmek sabit ilmeğim var. Onu öreceğim. Bu ortada üç ilmeğim var. O üç ilmeğin sağından ve solundan arttırıyorum. Başlangıçta bir ilmekti. O üç ilmek oldu. Sağından ve solundan arttıracağım. beş ilmeğe çıkacak. Üçüncü sırada beş ilmeğe çıkacak ortadaki ilmek. Ama bu or-, kenarlardaki şu on yedi olarak ördüğüm ilmeklerim hep sabit. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde artış yaptıracağım. Ben şimdi ikinci sıra arttırışımı yaptım. on yedi ilmek örüyorum.
on yedi ilmek ördüm. Şurası yavaş yavaş belli oluyor. Arttır, artış yaptığım yer. Şu üç ilmeğin sağından ve solundan arttırma yapıyorum. Gizli arttırma. Bir arttırdım. üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar arttırıyorum. Sonra on yedi ilmek öreceğim. Burada iki ilmek kalacak. Arttırmamı yapacağım. Ben bu şekilde arttırmalarımı e, şişimde toplam elli yedi ilmek olana kadar yapacağım. E, hangi sırada olduğumuzu anlayabilmek için bu ön yüzde bakacağız. Kaçıncı dişteysek başlangıçta o kadar arttırma yapıyoruz. Yani şimdi ben bir, iki, iki diş örülmüş vaziyette. İki dişte iki örüp sonra arttırıyoruz. on yedi ilmek örüyoruz. Birinci dişte bir, ortada bir vardı. İkinci dişte, ikinci sıra olan dişte üç var. Üçüncü sırada beş olacak. Yani bu ortadaki ilmekler beş olacak. beş ilmeğin sağından ve solundan arttıracağız. Ee, dördüncü dişte yedi ilmek olacak ortada. yedi ilmeğin sağından ve solundan arttıracağız. Bu şekilde kenardaki bu on yedi ilmekler sabit olacak. Buradaki diş sayısına göre başlangıçta ve sonda yaptığımız arttırmalar başta sıra sayısına göre ilmek örüp arttırıyoruz. Bu şekilde yapacağım ben şimdi o zaman elli yedi ilmek şişimdeki ilmeklerim elli yedi ilmek olana kadar ben bu şekilde hazırlıyorum. Burada beş sıra arttırma yaptım. Yani beş diş haroşa e, sırasında, her haroşa sırasında ortada birer tane, kenarlarda birer tane arttırma olmak üzere toplam yirmi ilmek artış yapmış olduk. Şimdi ben arka tarafta, yani ters yüzümü de en son arttırma yaptıktan sonra ters yüzümü de ördükten sonra düz yüzüme geldim. Düz yüzümde yirmi ilmek öreceğim. Sonra buradaki burun kısmındaki kesmelerimi yapacağım. Ortaya on yedi ilmek veriyorum. Kenarlara yirmi ilmek veriyorum. yirmi ilmeği ördüm. Sol tarafta da yirmi ilmek olacak. Sağdaki ve soldaki bu yirmi ilmek değişmeyecek olan ilmek sayımız. Ortadan sürekli ortadan eksilme olacak. on yedi ilmekle başlayıp bir ilmeğe düşüreceğiz. Her ön yüzde Bir sağdan bir soldan olmak üzere eksiltmemizi yapacağız. Fakat bu yirmi ilmekler sabit kalacak. Şimdi nasıl eksilttiğimi göstereceğim. Başlangıçta bu iki ilmeği, ilmeklerimi döndürüyorum. İlmeklerimin yönü şöyle olacak. Çünkü sağdan sola doğru alıyorum. Düzgün durmasını istediğim için döndürdüm. İkisini birlikte alarak ördüm. O kesme yaptığım ilmek hariç burada yirmi ilmek var. Dediğim gibi bu yirmi ilmek sabit. Şimdi bu ördüğüm ilmek iki ilmek gibi sayarak, yani iki ilmekti ya, bir ilmeğe düştü. iki,
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
on altı ve on yedinci ilmeği birlikte alacağım. Burada yirmi ilmeğim kalıyor. on altı ve on yedinci ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Sonra bu yirmi ilmeği örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Şimdi arka yüzde şu kısımları haroşa olarak öreceğim. Ortadaki on yedi ilmek olarak ayırdığımız ilmek birer ilmek eksilttiğimiz için on beş ilmeğe düştü. Ortadaki şu on beş ilmeği de ters olarak öreceğim arka yüzde. Yani yirmi ilmek örüyorum haroşa olarak düz örgü yaparak. Ondan sonra on beş ilmek ters örgü, ondan sonra tekrar yirmi ilmek düz yani haroşa örgü olarak örüyorum ters yüzümü. Şimdi ön yüze tekrar geldim. Ön yüzde şimdi bu ikinci sıra olduğu için burada daha çok belirgin oldu. Düz olarak ördüğüm yerler şöyle, şu kısım kesme yaptığım yerler, şu ilmekler. Siz e, dilerseniz buralara birer ayraç koyabilirsiniz. Yani yirmi ilmek burada, yirmi ilmeğin önüne, burada yirmi ilmeğin sonuna koyabilirsiniz. Kesme yapmadan hemen önceki ilmekleri koyabilirsiniz bir ayraç. Tekrar yirmi ilmeği örüyorum. Bu ikinci sırada buradaki popcorn örneklerini de kuracağım. Bu yirmi ilmeği öreyim. Kesme yaptığım yere gelince tekrar göstereceğim. yirmi ilmeği ördüm. Burası kesme yapacağım yer. Bunun ilmekleri tekrar döndürüyorum.
Sonra ikisini birlikte sağdan sola doğru alarak örüyorum. Böylece kesmemi yapmış oluyorum. Şimdi bir ilmek örüyorum kesmeden sonra. Bu ikinci ilmeğe, yani kesme yaptığım bir iki ilmek örmüş oluyorum. Bir iki ilmek örüyorum. Üçüncü ilmeğe bonbon şekeri örneği kuruyorum. Bir ilmekten beş ilmek çıkarıyorum. Ve döne döne bunu dört sıra öreceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Şimdi buradan arkadan sayarsak bir, iki, üç, dört. dört sıra ördüm ve bu beş ilmeği çıkarıyorum. Toplayacağım şiş tığ yardımıyla. Tekrar şişime geçiriyorum. üç ilmek öreceğim. Tekrar aynı işlemi yapacağım. Buraya tekrar bundan yapacağım. Sonra tekrar üç ilmek öreceğim ve yine aynısından yapacağım. üç tane yapmış olacağım. Ondan sonra bir ilmek örüp ikisini birlikte alarak kesme işlemini yapmış olacağım. Böylece ilmek sayımız yine eksilecek. Sonra arka yüze geldiğimde burada ben ayraç takmadım fakat siz ayraç taktıysanız göreceksiniz. Ayracın bu tarafında kalan yirmi ilmeği haroşa olarak öreceksiniz. Arka yüzdeyiz. Sonra ortadaki şuradaki yirmi ilmek olarak ayırdığımız, ayraçla ayırdığımız yerin e, bu tarafında kalan ortadaki o kısmı da ters olarak öreceksiniz. Zaten şöyle baktığımızda da belli oluyor ayraç takmasak bile. Şöyle şurası kesme yaptığımız yer, o ortada oluyor. Yani ke, e, arka tarafta ters olarak öreceğimiz yer bu. Kesme yaptığımız yerler de dahil. Şu ilmekler ters olarak öreceğimiz yer. Diğer yerlere hep haroşa örgü yapıyoruz. Ben bu şekilde iki tane daha popcorn örneği kuruyorum. Ön yüzümü tamamlıyorum. Şurada kesme yapar, yaparak şu iki ilmeği birlikte alacağım. Şu iki ilmeği birlikte alıp keseceğim.
Popcornları kurduktan sonra arka yüzümü de ördüm. Şimdi tekrar ön yüzüme geldim. E, ortada ayırdığımız şu ilmekler, kesme yaptığımız yani aradaki ilmeklerimiz başlangıçta on yedi idi. Sonra bir sıra kestik, on beşe düştü. Şimdi bu haliyle on üçe düştü. Ben tekrar birer kesme yapacağım ve bu sıraya popcorn kurmayacağım. Şundan da görebiliriz. Bu sıraya popcorn kurmadan kesmelerimi yapıp yirmi sıra sağdan ve soldan haroşa örgülerimi yapıp arka yüzüme geleceğim. Arka yüzümde de yine bu başta ve sonda yirmişer ilmek haroşa örgülerimi yapıp ortadaki on bir ilmek kalacak. Ortadaki on bir ilmeğimi haroşa e, ters örgü olarak arka yüzde öreceğim. Ön yüze geldiğimde bu sırada ikinci sıra popcornlarımı kuracağım. O zaman tekrar anlatacağım. Ben şimdi buradaki kesmeyi de göstereyim. Ondan sonra arka yüzümü örüp ön yüze geldiğimde tekrar göstereceğim size. Üçüncü kesmemizi yapıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
on kestiğimiz bu ilmekle birlikte, şu ilmekle birlikte on ilmek oldu. on birinci ve on ikinci ilmeği soldan sağa doğru kesiyorum. Üçüncü defa kesmemizi yapmış olduk. Burayı haroşa olarak örüyorum. Arka yüzde bu başta ve sonda haroşalarımı yapıp ortadaki on bir ilmeğimi arka yüzde ters olarak örüp ters yüzümü tamamlayıp ön yüze geldiğimde bu ikinci sıra bonbonları, popcornları nereye kuracağımı göstereceğim. Arka yüzü ördüm geldim. Şimdi ikinci sıra popcornumu şurada kuracağım. En son yaptığım popcorndan sonra bir, iki, üç sıra örmüş oldum. Şiştekiyle birlikte dördüncü sıra. Yani bir kere boş popcorn yapmadan ördüm geldim. E, ortadaki ilmek sayım da on bire düştü. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on bire düştü. Ben şimdi bu iki ilmeği keseceğim. Sonra bir ilmek öreceğim ve popcornumu kuracağım. Yani bu iki popcornun arasında üç ilmek vardı ya, ortadaki ilmeğe popcorn kuracağım. Sonra üç ilmek öreceğim.
üç ilmek öreceğim ve popcornumu tekrar kuracağım. İkinci sırada iki tane popcorn oluyor. Ve sonraki sırada da bir tane koy-, kuracağız. Şu iki popcorn'un arasında üç ilmek vardı ya. İkinci popcornumu da şuraya kuracağım. Buraya popcorn kurduktan sonra bir tane öreceğim. Zaten ondan sonra da kesmeye geliyorum. Kesmemi yapıp devam edeceğim. Sonra bir sıra boş arka sırayı ördükten sonraki ön sıramda popcorn kurmadan bir sıra popcornsuz olarak öreceğim. Tabii bu kesmelerimi yine yapacağım. Şimdi burada dokuza düşecek ilmek. Ortadaki ilmeğim düz olarak ördüğüm ilmeğim dokuza düşecek bu sırada. Arka yüzü öreceğim, geleceğim ve popcorn yapmadan ilmeklerimi tekrar buradan kesip e, ilmek, ortadaki ilmek sayımı yediye düşüreceğim. Sonra arka sırayı öreceğim, geleceğim. Buradaki ilmek sayım yedi iken bu popcorn'u kuracağım, son popcorn'u. Ondan sonra bu buraya geldiğimde size ben tekrar bu son popcorn'u kurmayı tekrar göstereceğim. Şimdi ortada yedi ilmeğim kaldı ve ben üçüncü yani son popcorn örneğimi kuracağım. Onu kurduktan sonra bir, iki, üç, üç sıra, yani bir sıra popcorn kurmadan gidip geleceğim ve son sırasında, yani popcorn kuracakmış gibi olduğum sırada son üç ilmeğim kalacak. Onu da birlikte keseceğim. Oraya gelince tekrar göstereceğim. Öncelikle bu kesme yerine geldiğim ilmeklerimi keserek göstereyim size. Sağda ve solda yirmi ilmeğim haroşa olarak örüyorum. Orada bir eksilme olmuyor. Kesmemi yaptım. Bir ilmek ördüm. Buraya popcornumu kuracağım. Bir ilmekten beş ilmek çıkarıyorum.
Popcornumu yaptıktan sonra bir ilmek örüyorum ve ondan sonra kesme yerinde iki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Sonra yirmi ilmeği örüyorum. Arka sıraya geldiğimde yirmi ilmek haroşa örgü, ortada beş ilmek ters örgü, tekrar yirmi ilmek haroşa örgü yapacağım. Öne geldiğimde son üç ilmeğim kalmış olacak önde. Oradaki kesmeyi göstereceğim. Ortada üç ilmek kaldı. Şimdi o üç ilmeği nasıl keseceğimi gösteriyorum. Bu ortadaki ilmeğin önde olmasını istiyorum. Tıpkı buradaki gibi. Bunun için de bu ilmekle bu ilmeğin yerini değiştireceğim. Bu önde duracak gibi. Şöyle ikisini birden alıyor gibi yapıyorum. Arkadan yerlerini değiştiriyorum. Bunu öne aldım. Diğerini arkaya. Şimdi bu üçünü birlikte alıp soldan sağa doğru üçünü birlikte alıp kesiyorum. Bu şekilde görünecek. Ondan sonra bu sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde o kesme yaptığım yeri ters, sadece o ilmeği ters olarak göreceğim. Diğer yirmişer ilmeği başta ve sonda olan yirmi ilmeği haroşa yani düz örgü olarak öreceğim. Tekrar öne geldiğimde bu e, patiğin boğaz kısmındaki lastik örgüyü yapacağız. Onu göstereceğim. Şimdi lastik örgüsü yapacağımız boğaz kısmına geçiş yapacağız. Ondan önce en alttan itibaren kaç sıra haroşa örüldüğünü göstereceğim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört sıra haroşa örgü yapıldı. Bunun altısı tabana kullanılacak. altı haroşa tabana. Geriye kalan iki, dört, altı, sekiz haroşa da üst kısımda kullanılacak. Şöyle göstereyim. Şimdi bu lastik kısmında kurarken şu ortadaki düz ilmeğin yine düz olacakmış gibi haroşa, e, haroşa yerlerin üstünde lastikleri bir ters bir düz şeklinde kuracağız. Bunu baz alarak burası düz olacakmış gibi bu tarafa doğru giderek ben burası düz, ters, düz, ters şeklinde yaptım ve başlangıca düz ilmek düştü. Başlarken ben düz ilmeğimi öreceğim, sonra ters, düz şeklinde devam edeceğim. Arka yüzde yine ne gördüysem o şekilde örüyorum. Düz, Ters, düz, ters, düz, ters. Bu şekilde toplam sekiz santim örüyorum. Benim sekiz santimim yirmi beş sıra ediyor. sekiz santim ördükten sonra bu ön yüzdeyken kesmemi yapacağım ve bitireceğim. Bu şekilde bir patik olacak. Ondan sonra nasıl diktiğimi de göstereceğim size. Diğer patiğimi diktim. Şöyle göstereyim. Bu şekilde görünüyor. Şimdi bunu nasıl diktiğimi diğer öteki patiğimle göstereceğim size. Burada kestiğim zaman ipi biraz uzun kestim dikiş için. Şimdi burası patiğimizin tersi. Ben hep ön yüzden dikiyorum. Bunu böyle yaparsam bunu kıvıracağım için tersi dışarı gelmiş olacak. Yarısına kadar tersten dikeceğim. Şöyle göstereyim. Düz tarafa aldım elime. Çeviriyorum. Şöyle. Öncelikle şuradan geçiriyorum iğnemi. Sonra karşı taraftan. Sonra şöyle çevirdim. Karşılıklı. En son diktiğim yere batıyorum. Sonra karşıdaki çizgiye batıyorum iğnemi. Şimdi bunu ters tarafına çevireceğim ve buradan, yani düz, düz yüzünden dikeceğim. Şimdi bu haroşaları nasıl diktiğimi göstereceğim. Hemen şu dişlere batıyorum. Önce buna, sonra karşıdakine. Karşılıklı.
Ben bu şekilde dikişimi tamamlayacağım. Burada buraya kadar getireceğim. Ve böylece patiğimizi tamamlamış olacağız. Evet, böylece bu şirin patiklerimizi tamamladık. Ee, bu patik yeni doğana biraz büyük olabilir fakat üç aydan sonra giydirilebilir. Ee, bir yaşına kadar esnediği için giydirilebilir bir patik oldu. Ee, yeni doğan için bir miktar daha küçük başlamak lazım. Mesela dört ilmek daha eksik başlanabilir. O zaman tam olur. Ee, bu boğaz kısmından da ona göre dört ilmek kısaltılır. Videomun faydalı olduğunu düşündüyseniz aşağıdaki beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, seyrettiğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.